Hocam ben yurt dışında okuyorum ve okula çarşaflı olarak gidiyorum. Bazı durumlarda erkek profesörlerimizle teke tek sınavlara girmek durumunda da kalıyoruz. Bu durumda halvet söz konusu oluyor. Sınava girmezsem de okula devam etme ihtimalim kalmıyor. Böyle bir durumda ne yapmalıyım? Okulu bırakmayı da düşünüyorum ama ailem okumam konusunda da çok ısrar ediyor.
Aralarında mahremiyet bulunmayan bir erkek ile bir kadının ve nikah da bulunmaması durumunda bir ortamda kalmalarına halvet denir ve bu haramdır, caiz değildir, günahtır. Hakeza halvet olmasa da aralarında mahremiyet ve nikah bulunmadığı halde erkeklerle beraber olmak, onlarla içli dışlı olmak, aynı ortamda bulunmak, hatta fazla haddinden fazla bir tanışıklılık içinde bulunmak ki okullar maalesef bu konumdadır.
Bu durumda.
Böyle bir durumda da setten lizzeriya bir bayanın böyle bir yere gitmesinin doğru olmadığını söylüyoruz. O yüzden zaten biz camia olarak da Efendi Hazretlerimizden aldığımız şuur, ondan aldığımız görgü doğrultusunda bir bayanın bu gibi yerlerde bulunmasının doğru olmadığı kanaatindeyiz ve bunu her zaman da dillendiriyoruz.
Hı hı.
Ki bahusus şeriatsızlık bir fiil olmasa da olma ihtimaline binaen doğru değilken bahsedilen konuda bir fiil şeriatsızlık oluyor.
Evet.
Bir fiil İslam'a aykırı bir olay oluyor ki halvet olayı, haram olan bir halvet olayı. Dolayısıyla biz burada önemli değil, sen diplomayı alma adına bunu yaparsan bir şey olmaz deme hakkına sahip değiliz. Tabii ki böyle bir durumda kişinin bundan vazgeçmesi ne olursa olsun bu manada bir günaha meyletmemesi gerekir. Sonunda diploma da olsa başka şey de olsa gerekirse bunlardan feragat etmesi gerekir deriz.
Evet hocam.